Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kardeşim Kuzey'in hesabındayız. Zaten beni aradı. <laughs> Ve dedi abla sen benim hesabıma neden girdin? Arkadaşlar şimdi ya ben kombin oluşturmuştum aslında, bunu silmiş olabilir. Şimdi durun bir Adasucuğun yanına gidelim. Adasu yani benim kendisi kuzenim oluyor. Kuzenim değil ya. Arkadaş işte arkadaşlar. Tabii gitmiyor. Arkadaşlar bu bak sizde de olur mu? Neyse ben şöyle hemen bir kıyafetimi oluşturmaya başladım. Bence bu yüz benim favorim. Ben beyaz tenliyim. O yüzden beyaz yok. Ben normalde oyunda beyaz tenliyim. Bak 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 bak. Bir de bunu almış arkadaşlar. Kuzey dayanamaz böyle şeyleri alır. Saçı bence bu çok güzel. Oo, arkadaşlar ışınlanmaya geçti bir dakika. Devam edelim neyse. Güzel ama başka bir saç modeli de alabiliriz. Bence bu çok daha iyi olur. Yok yok, bu daha güzel. Boyasak? Yok ya, bunun boyası güzel gayet. Üst olarak çok bir çeşitimiz yok açıkçası. Şöyle bu güzel bence. Bu. Aa bak bu çok güzel oldu arkadaşlar. Altı bence bu mük olur. Şapka istemiyorum. Öyle istiyorum. Bu var ama ben bunu... Aa, bu çok güzel. Gözlük yok. Bu da bu bence. <gasps> Ana! Hemen bunu ben şurada kendi kombinim var ya, ben bir tane hemen onu kaydedeyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben nasıl cidden bugün bu kombin videosu çektim ya. Arkadaşlar sonucu zamanı arkadaşlar bugün şöyle bir kısa bir video oldu. Görüşürüz, öptüm.